Ne öyle be.
Hangisi? Kumar mı?
<laughs>
Kumarhaneler sizi
İnsanlar kendilerini özel hissetmeye bayılır.
40 dakika olsa izleriz.
Milyarlarca insanın içinden biricik olduğunu hissettiğin o an
Bunu bir 55 dakika yap yayında izleyin. Mesela Oğuzhan abinin videoyu izlemeyi düşünüyordum.
3,5 saat ben de düşünüyordum onu ya.
3,5 saat amına koyayım Oğuzhan abi ne yaptın ya?
paha biçilemezdir.
6 aydır evin kirasını mı ödemedin amına koyayım? O nasıl bir videodur 3,5 saat? Gerçi şaka yapıyoruz. Oğuzhan abi bütün gelirleri bağışlayacak. Kanka çok tanıdık geldi mi bu sevinç?
Olduğunu hissettiğin o an paha biçilemezdir.
Şu sevinç bak geliyor şimdi. Bak.
Bakın 100x, 100x, 100x! 100x!
Nice.
Yes be koyduk be kanka!
Watch me, watch Holy what is it?
Bir daha bir daha.
Narsisizm her insan içinde biraz olan bir kişilik bozukluğudur ve bu duyguyu en çok besleyen şey de kumardır.
Ananı sikeyim.
Arkadaşınızla attığınız yazı turanın doğru yüzünü
Video beni amına büyüledi şu anda. Ekrana nasıl baktığımı görüyorsunuz mu?
seçmek,
<laughs>
Narsist.
oynadığınız atın burun farkıyla kazanması ya da jackpot'ta büyük ikramiyeyi almak.
Ah. Ah.
Hepsi içinizdeki bu narsisizme dokunur.
Aha. 7.
Ama aslında gerçek hiç de öyle değildir. Kumar endüstrisi aslında kaybedenler üzerine kuruludur. Yani milyarlarca insan arasından özel olanı değil de herkesle aynı olanı hedefler. Bu grafik kumar endüstrisinin büyüklüğünü gösteriyor. Dünyada oynanan tüm spor müsabakalarını düşünün. Futbol, basketbol, yüzme, koşu ya da sadece Afrika'da oynanan yerel sporları bile hayal edin. İşte burada dönen tüm para kumar endüstrisinden daha az. Müzik, video oyunları ya da film endüstrisi yanına bile yaklaşamıyor. Bu grafik dünyada en çok kumar oynanan
Oğlum hepiniz mi kumar bassınız amına koyayım? Nasıl kilitlendiğiniz videoya chat akmıyor amına koyayım ya.
Abi durdurma, devam et.
ülkelerde ortalama bir insanın ne kadar para
<laughs> Durdurma diyor amına koyayım.
Durdurma amına koyayım ya.
<laughs>
kaybettiğini gösteriyor. Avustralya ve Hong Kong'da yaşayan herkes senede ortalama 800 dolar parasını kumarda kaybediyor. Üstelik bu grafik
Aa chat yok mu bir Sweet?
Senede mi diyor?
Evet, Sweet Bonanza. Pachinko.
Cimit!
klasik kumarhanelerde dönen ve kayıtlı olan paralar. Birçok kişi ise artık bu kumarı sanal
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Mesela şimdi bu Milli Piyango'nun slot oyunları falan var ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Artık hani mesela böyle onları yayında oynayamıyoruz mu?
Evet. Ya saçma sapan konuşma aptal orospu çocuğu seni.
Milli Piyango'nun.
Ya ananın ama kumar mı oynayacaksın canlı yayında geri zekalı?
Sen harbi abi. Öküz herif.
Şans oyunu.
Öküz.
Eğlenmek için bir şans oyunu yani.
Ya siktir git salak salak konuşma burada çoluk çocuk
Sonuçta.
Mal.
var amına koyayım ya.
Bunu var ya Akabes'ten falan beklerdim.
Ya harbi sen harbi aptal bir orospu evladısın ya.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Kafanı sikeyim abi senin ya.
Gerizekalı abi.
Allah belanızı vermesin be.
Uygulamalardan oynanır. Bu uygulamalar her yerde karşınıza çıkabilir. Gerçek bir kumarhaneye benziyorlar.
Dice Roll anasını siktimin oyunu. Bunun yapımcısının amına koyayım ben.
Ay.
Anamı sikti benim.
Ama içerideki oyunlar sanal.
Zarlar.
Krupiyerler sanal. Hatta ödemeleri bile sanal. Tek gerçek olan şey bu sanal kumarhanelerde oynayabilmek için gerçek para yatırıyor olmanız. Bunlara sosyal kumarhaneler deniyor. Bu grafik Las Vegas'taki kumarhanelerin bir senelik kazancı. Bu ise sanal kumarhanelerin kazancı.
Oy.
Ay, sanal kumarhaneler yılda 5.8 milyar çocuklar bu para sizden çıkacak, çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkacak.
Oo.
Neredeyse Las Vegas'ı yakaladılar. Belli ki artık kumarın şekli değişiyor. Peki şu soruyu hiç düşünmüş müydünüz? Gerçekten neden kumar oynarız?
Yani kumar keyif verdi.
Düşünmeyeceksin.
Keyif veriyorlar herhalde. Onlar oynuyorlardır.
Ben de anlamıyorum ki.
Ne oldu kontekst? Ya kanalın adı mı?
Kumarın ne zaman icat edildiğini biliyor musunuz? Kumarın tam olarak ne zaman bulunduğunu bilmiyoruz. Ama zarların üstüne bakarak bir tahminde bulunabiliriz. Kumar zarlarının üzerinde neden sayılar değil de noktalar olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü kumar yazının icadından bile daha eski tarihlere dayanıyor.
Bu bence kolpa.
Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım.
Niye?
Yani neyse.
Niye oğlum harbiden 1, 2, 3, 4, 5 de yazabilirdi?
1 2 3 10 nokta ne alaka?
Yani.
Onu sayı olarak nasıl düşünsünler o zaman?
Salak 1, 3 tane nokta.
Oğlum bir nokta iki nokta.
Az nokta var, çok nokta var.
Lan Emirhan ne salak herifsin
Beynini sikeyim.
Yok
ya.
Emirhan siktir git amına koydum biraz B12 git.
lan. Yok. Yok.
Ton balığı falan ya amına koydum balık yağı ye omega 3 al amını siktiğim.
Omega 3
Yani en az 5500 yıldır kumar oynanıyor. Bu tarihlerde ne için oynandığını bilmiyoruz. Ama bir endüstri haline nasıl geldiğini biliyoruz. Ortaya para konduğunda. Arabalardaki geri çağırma prosedürünü biliyor musunuz?
Yok.
Her araba modeli içinde bazı hatalar barındırır. Bu hatalar çoğunlukla ölümcül kazalara neden olur. Geri çağırma prosedürü şöyle işler. Hatalı arabaların satışından kazanılan para, kazazedelerin ailelerine ödenen tazminattan daha azsa geri çağrılır. Kazanılan para daha fazlaysa ölenler araba şirketinin umrunda bile olmaz. Kumarhaneler de aynı hesabı yaparlar. Rulet masasına bakalım. 37 tane sayı vardır. 18 kırmızı, 18 siyah ve bir tane de yeşil. 10.000 dolarınızın olduğunu
Aptal orospu evladı taklidi yapıyorum. Umur Afan. Kanka sıfıra koy kanka sıfıra. Sıfıra koy. Sıfır kesin gelir. Kanka sıfıra koy. Allah çarpsın sıfır kesin gelir kanka sıfıra koy.
Kanka 0 %4.
ve 3 el üst üste kırmızıyı oynayıp kazandığınızı varsayalım. Paranız 80.000 dolar oldu. Kumarhane bu 70.000 dolarlık kaybı aldırış bile etmez. Çünkü kumarhane ilerleyen zamanda bu kazancınızı kaybedeceğinizi bilir. Buna büyük sayılar
Hı.
Doğru.
kanunu denir. Bu kanuna göre bir el rulet oynayıp kazanabilirsiniz. Ama 1000 el oynarsanız kesinlikle kaybedeceksiniz. Büyük sayılar kanunu olasılık biliminde kanıtlanmış bir teoridir.
Doğru.
Kumarhaneler işini şansa bırakmaz, matematiği kullanır. Kumar
Ben Umur'un saatini satıp oynadım. Anlattım değil mi siz onu?
Kıbrıs'ta.
Kumar çok kötü bir şey. Kıbrıs'ta evet. Saatini çaldım orospu <laughs> çocuğunun, gittim sattım oynadım.
Oynayanlar ise matematiği göz ardı ederler. Onlar kendilerini şanslı hissederler. Çünkü şans bir sihir gibidir. Size özel olduğunuzu hissettirir. Kumarhane işini şansa bırakmaz. Matematiği
Anlatmıyorum amına koyayım. Cehennet. Neredesin sen ne zamandır?
kullandığı gibi psikolojiyi de kullanır. Yani Monte Carlo yanılgısını. Bir rulet masasında 8 el üst üste kırmızı geldiğini düşünün. Bir sonraki turda paranızı
Evet. Bir el bak ben sana nasıl geldiğini anlatayım mı?
9. da geliyor.
Bak iyi izle. 8 el üst üste kırmızı gelmiştir. Ataberk Doğan der ki 8 el üst üste geldiyse 9 da gelir. Koyar. Siyah gelir anasını sikeyim. Ben bu olay böyle oluyor.
siyaha koyacağınıza eminim. Bunun psikolojideki ismi Monte Carlo yanılgısıdır.
Evet aynen öyle.
Aslında önceki atışlar bir sonraki atışı etkilememektedir. Siyah gelme ihtimali yine 37'de 18'dir. Ama beyniniz %100 siyah geleceğine inanır.
Aynen öyle.
Bir de kontrol yanılgısı vardır. İnsanlar bir şeyin kendilerinden
Ya Umur'la Kıbrıs'tayız bak. Ya al çocuk yanımda şahit. 11 tane siyah var. Dedim ki kırmızı gelecek. Yapma dedi ki bak dedim 11 tane siyah var anasının amı dedim ya. 12'yi dedim kırmızıya koy. Gittik koyduk. Yine siyah geldi. Dedim ki anasını sikeyim demek ki 12 oldu siyahlar. Bir tane daha ya gelir dedim 12 olduysa 13 de olur. Ananın amına koyayım kırmızı geldi.
bağımsız gerçekleşmesini
Geliyor abi ya.
Yazık ya.
istemez. Tavlada 2-1
Hayır ben kaybediyorum, yanımdaki orospu çocukları kazanıyor yani çok ilginç ya.
atmanız gerektiğini düşünün. Düşük bir sayı yakalamanız gerektiğinde zarı daha hafif atarsınız. Bu kontrol yanılgısıdır. Zarı hafif ya da sert atmak aslında sonucu etkilemeyecektir. Ama beyniniz yine de sonucunu etki edemeyeceği bir şeyi kontrol etmeye çalışır.
Ay
O!
yapma be.
<chuckles> Burak abinin canı sıkıldı, arkaya gitti.
Full 7 koydu, full 7 koydu.
Kumarhane tam olarak bu zaafınıza odaklanır.
Ağzım sulandı amına.
Sizce kumarhaneler en çok parayı hangi oyundan kazanıyor?
Sweet Bonanza.
Rulet, poker, blackjack? Hayır. Kumarhaneler en çok parayı jackpotlardan kazanır.
Evet.
Kesinlikle.
Eskiden kumarhanelerde çok fazla masa bulunmuyordu. Kumar oynayabilmek için beklemeniz gerekirdi. Las Vegas kumarhaneleri bekleyenlerin sıkılmaması için jackpot'u icat etti. İlk üretildiklerinde oturacak bir sandalye bile koymamışlardı. Çünkü insanların bu makinelerde çok zaman geçirmeyeceğini düşünüyorlardı. Bu makinelerin içine küçük paralar atıp kolu çekersiniz.
Yarak mı o?
Hiçbir zaman tek seferde paranızı kaybetme ihtimaliniz yoktur. 5 dolar koyup 7 dolar kazanırsınız. 6 dolar koyup 4 dolar alırsınız. Ama hiçbir zaman tek seferde tüm paranızı kaybetmezsiniz.
Doğru. Doğru.
Bu grafik slot makinelerinde para kaybetme grafiği. Kumarhane tam olarak şurada bir yerde sizi rulet ya da poker masasına davet edeceği için makineler böyle ayarlanmıştır.
Ay orospu çocuklar bizi nasıl kandırmışlar ya.
Bu grafik ise yeni nesil slot makinelerinin
Demek ki kanka slottan çıkıp rulete gireceğiz.
<chuckles> Aynen.
Aa evet. Bir de öyle deneyelim hadi. Uçak bileti al Kıbrıs'a gidelim bir de anamız sikilsin.
Evet.
Abi ben balayında biliyorsunuz değil mi? Maldivler'den sonra Kıbrıs'a gittim.
Yok baba ya. Yok yani İpnenin bel kemiğinden yapılmış bu makineler. Samimi söylüyorum. Oynamayın, oynattırmayın kardeşlerim. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. İlk gece 36 bin lira karla kalktım. İlk gece. 36 bin lira karla kalktım ilk gece.
Ne oynadın abi?
Sadece ben bilmem. Ben poker moker bilmem. Anasının amına koyayım, keşke dönüşümüz de o gün olsaydı. Taksi parasını zor buldum amına koyayım, yengenizden aldım dönüşte.
Grafiği. İnsanlar slot makinelerinde zaman geçirdikçe bu oyun tek başına bir endüstriye dönüştü. Artık oturabilmeniz için sandalyeler koymuşlardı. Makinenin yanındaki kolu atıp bir tuş koydular. Böylece artık daha az yorulup makinelerde daha çok zaman geçirmenizi
Nasıl neden? Duramıyorum oğlum. Ben o gün yani burada kaybettiğimi söylemek istemiyorum. Yani duysanız yani ya Umur biliyor yani, kafasına sıkıyordu.
Titretir titretir.
Harbi çok büyük para kaybettim. Çok büyük para kaybettim yani. Oğlum yatak odasını yenileyecektim ben o parayla. Yeni evliyiz. <laughs> 4 ay sonra yenilemek zorunda kaldım işte, hesabını yapın.
hedeflediler.
60 ne usta?
Kumarhanelerde hiç saat bulunmaz. Ne kadar süre oynandığını unutturmak isterler. Hiç pencere bulunmaz. Dışarıdaki hayatı hatırlamamanızı isterler. Dışarı çıkmamanız
140 bin lira. Tam olarak. Tam olarak.
için yemek, sigara ve içki bedavadır. Krupiyerleri hep en güzel kızlardan seçerler. Belirli aralıklarla kumarhaneye oksijen pompalanır. Zinde kalıp oynamaya devam etmeniz için. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Sürekli para kaybettiğiniz bir yerde neden durasınız ki? Kumarhaneler de bunu çok iyi biliyordu. İşte bu yüzden en çok para dönen kumar oyunu Jackpot. Jackpot'ta 200'den fazla şekil bularak para kazanabilirsiniz. Yani oynadığınız her oyunda kazanırsınız. Şimdi hep beraber Jackpot oynayalım.
Hadi.
Nasıl? Hadi hadi.
3 context yazısı yan yana geldiğinde ikramiye kazanacaksınız. 100 dolarınız var.
Evet.
5 dolarlık bir bahisle oyuna başladınız. İlk turda kazandınız. 105 dolarınız oldu. İkinci turda ekranda yine kazandınız yazısı çıktı. Ama o da ne? Yanında 90 dolar yazıyor. Oysa ki ilk başladığınızda zaten 100 dolarınız vardı. Aslında 10 dolar kaybettiniz. Ama kumarhane size renkli bir kazandığınız yazısı
Evet, o çok büyük orospu çocukluğu. Betim 5 lira mesela. 3 lira veriyor, kazandın diyor amına koydum makinası. Halbuki sen 3 lira kazanmış oluyorsun ama betin 5 lira. Oynadığın 5 liralık oynuyorsun.
gösterdi. Ve ses efektleriyle sizi kandırdı. Cebinizden 10 dolar aldı ve sizi kazandığınıza inandırdı. Kumarhane mükemmel oyunu işte böyle yarattı. Cebinizdeki parayı yumuşak bir şekilde sıfırladı ve size hep kazandığınızı söyledi. Kumar oynayanlar bilir. O fil dişinden yapılma top masaya düşene kadar geçen birkaç saniyede başka hiçbir şey düşünemezsiniz.
Hayatınızdaki hiçbir şey bir daha kumardaki gibi konsantre olamayacaksınız.
Büyülüyor abi, büyülüyor, büyülüyor.
Çünkü kumarhane sizi özgür ve her şeyi kazanabilecekmişsiniz gibi hissettirir. Bu sihirli bir andır.
Büyülüyor amına koyayım.
Bu sihri kumarhaneler bilerek üretir.
Analarının amını sikeyim hepsinin ya.
Wolfram Schultz maymunlara bu deneyi yaptı. Maymunlara önce bir meyve suyu verdi ve beynindeki dopamin yani mutluluk oranını ölçtü. Sonra bir adım ileri gitti. Maymunlara tıpkı slot makinelerindeki gibi bir kol verdi. Maymunlar bu kola dokunduğunda bir meyve suyu
Emir Selim abi boş ver kumarı, 2 gündür canım McDonald's çekiyor. Umur abiye donate olarak atayım gel gidelim diye Kürşat abi yayın açtı, gidemedik. Sen yayını kapatınca gidelim ama ben ödeyemem. Ben de hanımdan izin alamam oğlum. Bizim McDonald's işi yaş.
kazandı. Bu grafik o deneydeki maymunların dopamin grafiği. Tavan yaptığı nokta tam burası. Buranın meyve suyu kazanılan yer olduğunu sanıyorsunuz değil mi? Hayır. Burası kolun çekildiği yer. Meyve suyunun kazanıldığı yer aslında hiç oynanmadan önceki yerle aynı. Biz de kumar oynarken tıpkı buna benzer bir dopamin üretiyoruz.
Vay orospu çocukları bak.
Bize asıl haz veren şey kazanmak değil, oynamak. Oynadıkça üretilen dopamin miktarı gitgide düşer. Artık bir bağımlılık haline gelmiştir. Evini, arabasını, parasını, ailesini kaybeden insanların neden oynamaya
Ya onlar aciz baba. Yani mesela evini satıp kumar oynayan adamın amına koyayım ya. Tam cebinde param vardır, 100 bin liram vardır. Ya kaybettin hadi hepsini, yüzü de gitti. Bunu anlarım. Ama evini satıp ya da arkadaşının <laughs> saatini satıp oynayanın mesela anlamam yani.
devam
Anasını sikeyim. Arkadaşının saatini satıp oynayan adam orospu çocuğudur.
Öyle de deme, belki ihtiyaçtan yap.
Abi niye sövüyorsun?
Kanka yani kanka amına koyayım, çok ayıp bu yaptın senin.
İhtiyaçtan
ettiğini hiç
Arkadaşın lan o
yapmış abi belki.
düşündünüz mü?
senin.
Hepsi bu hazza yeniden ulaşabilmek için oynuyor. Kumar oynandıkça toleransınız artar. Bu tıpkı alkoliklerin sarhoş olamamasına benzer. Kumar en az uyuşturucu kadar zor bir bağımlılıktır. Kumar bağımlısı olan insanların birçoğunda anksiyete bozukluğu da var ve %50'sinden fazlası aynı zamanda maddelere de bağımlı halde. Toplumda kumarbazların zengin olduğu yanılgısı vardır. Hayır, kumar bağımlılığı yoksul mahallelerde daha fazladır.
Kanka bu Dan Bilzerian piçi nasıl koyuyor ya?
Bir araştırmaya göre spor bahsi ya da at yarışı oynayanlar ortalama 3,5 yılda bağımlı
Ne bileyim.
Şanslı.
hale geliyorlar. Ama slot makinelerinde oynayanlar sadece 1 yılda.
O enayi tokat.
Bunun nedeni şu: İddiada bahis yaptığınızı varsayın.
Ne bir yıl usta bir günde olduk bağımlısı.
Kazanıp kaybetmeniz için 90 dakika beklemeniz gerekiyor. Üstelik her gün bahis yapacak maç da yok. Ama slot makineleri öyle değil.
Bazı ruh hastası ipneler var. Uganda ligine falan oynuyorlar kumarlıkta, kumarsın.
Aa, U18'e basıyorum amına koyayım.
Aa bak orospu çocuğu mesela. Yazık günah.
Aynen Umur abi.
İstediğiniz her an girip oynayabilirsiniz. Hem de dakikada 20 kere. Tekrar ediyorum. Dakikada 20 kere. Peki ya gerçekten özel bir insansınız?
Hızlandı o, daha hızlı oynayabilen artık.
<laughs> Turbo stream var.
Gerçekten milyarlarca ihtimalin arasından doğruyu tahmin edebiliyorsanız. Yani bu işten hiç kazanan yok mu? Tabii ki var. Profesyonel kumarbazlar. Bu oyuncunun ismi Chris. 23 yaşında ve 18 yaşından beri profesyonel kumarbaz.
Onun anasını sikeyim öyle söyleyeyim hemen.
Senede 50 bin dolar kazanıyor ve o bile kaybediyor.
I'm good, I'm a pro, and I lost for all of November and all of December.
Okay.
Like my year as a whole is an upward trajectory, but I just got wrecked.
Kumar çoğunlukla matematikle ilgilidir ama her şey matematik değildir.
Yalan yani matematik kanka. Makine veriyorsa veriyor işte amına koyayım.
Makinenin şansı açıksa.
Makine açıksa veriyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Kumarhanelerde herkes aynı anda kazanır, herkes aynı anda kaybeder.
Sure, you could learn how to count cards and generate a tiny
Ya baktınız sağda solda sikilenler var, uzak durun.
little edge for
Ama oynamayın morg, iyi bir şey değil bu. Vallahi değil. Bir kardeş bir abi tavsiyesi, oynamayın.
yourself.
And that's illegal, right?
No, it's legal, but yeah, that's legal.
To count cards? Oh,
But the casinos can ban you anyway because they're a private business.
okay. Hmm.
So yeah, you can learn to count cards. It'll give you a tiny little edge, really small edge, like 2%, right?
Okay. Hmm.
So for every $100 you bet, if this is if you're really good, you can make like $2.
Ha.
So you're risking 100
Harbiden ananın amı.
to win $2, and you'll have huge swings, enormous swings.
Yeah.
And by the time you make any money, they're going to ban you anyway.
Kart saymadaki temel mantık destedeki çıkan kartların takibini tutmaktır. Bunu yapmayı şimdi size öğreteceğim. Yeni bir deste açıldığında sayı sıfırdır. 7, 8, 9 numaralı kartlar bu sayıyı etkilemez. Düşük kartlar çıktığında sayı artar. Bir elde 2,
Oğlum Hangover'daki gibi olmayalım amına koyayım. Lavuk birden parlıyor, bütün parayı kazanıyordu ya. İzlediniz değil mi Felekten Bir Gece? Onun Türkçe versiyonu da çekildi. 40 yalan tazı.
3, 4 aynı anda çıktıysa yeni sayı 3 olmuştur. Büyük kartlar çıktığında ise sayı 1 düşer. 10, Jack, kral, kız ya da as çıktığında sayı 1 azalır. Destenin sayısı ne kadar büyükse bahsinizi o kadar arttırmanız gerekir. Çünkü yüksek kart çıkma olasılığı artmıştır
Hiçbir sikim anlamadım dayı.
Ben de.
ve blackjack yapma ihtimaliniz yükselmiştir. Kolay gibi görünüyor ama hiç kolay değil.
Yok. Kolay gibi de görünmüyor amına koyayım.
Çünkü kumarhaneler karşınızda oynayan krupiyerleri yarım saatte bir değiştirir. Ama siz uzun süreler masada kalırsınız ve bir yerde dikkatiniz kesinlikle dağılır ve kaybedersiniz. Peki tüm kartları mükemmel derecede sayan bir yazılım yapsak kazanabilir miyiz?
Chat kilitlendi amına koyayım.
2019'da Pluribus adlı bilgisayar oyuncusu Texas Hold'em'da kumar oynadı. Yapay zeka kartları sayıyor ve tüm olasılıkları
Önemli değil abi, senden izin almasan sabah gideriz kabul edersen. Bro yok, ben McDonald's yemiyorum ya, diyetteyim ya.
hesap ederek bahis yapıyordu. Karşısında 5 profesyonel kumarbaz vardı ve yapay zeka oyunu kazanamadı. Kumarbazlar daha şanslıydı. Kumarhaneler yüzyıllardır ortada duran şeyin farkında. Oyun ne kadar basit olursa o kadar çok oynanır. Türkiye'de kumarhaneler 1998'de yasaklandı. Kumar oynamak için gidebileceğiniz en yakın yerler Kıbrıs ve Batum.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür.
Devlet kumarhanelere ulaşmayı yasaklamak için elinden geleni yapıyor. Ama aslında herkes artık cebinde bir kumarhaneyle dolaşıyor. Şimdi bir uygulama indirebilir ve hemen kumar
Şeyin sonunda veriyor mu videonun sonunda? <laughs> Reklamı bir
Reklamı.
Reklam.
koyuyor mu amına koyayım.
Bu linkten girerek 50 lira ücretsiz.
Aynen 100 lira bonus kazanmak için.
oynayabilirsiniz. Bu çok tehlikeli. Koronavirüs pandemisinde spor müsabakaları durdu. Bahisler iptal edildi. Kumarhaneler kapandı ve herkes bu tehlikeli uygulamaları öğrendi. Bu grafik sanal kumarhanelerin bir yıllık cirosunu gösteriyor. 2020 yılında tam 66 milyar dolardı. Pandemiden sonra 2023'te tam 92 milyar dolar olması
Oha.
Oğlum 92 milyar dolar ne demek ya?
Kanka çok normal. Herkes oynuyor oğlum.
bekleniyor. Üstelik bu uygulamalar siz oynamadığınız zaman bildirim göndererek sizi oyuna çağırıyor. Bu
Orospu çocukları.
Her gün, her gün.
uygulamalar yüzünden kumar bağımlısı insan
Arıyorlar. Ay merhaba ben Tuğba. Sizi anasının amubetten arıyorum. Umur Bey siz bizim VIP müşterimizsiniz. Ne oldu?
Umur Bey tabii VIP müşteri.
Ne oldu? Ben en son beni arayanlara diyorum ki ben namaza başladım. Beni aramayın amına koyayım.
sayısının gitgide artacağını ve kaybedilen paranın miktarının büyüyeceğini tahmin etmek zor değil. Rus yazar Dostoyevski de bir kumar bağımlısıydı ve en ünlü kitaplarından
Aga.
Adamsın.
biri olan Kumarbaz'ı kumar borcunu ödemek için yazmıştı.
Aga.
Kumarı da en güzel o anlattı. Sen hayatını mahvet. Ben kenardan izleyeceğim.
Çok sıkıntılı bir olay ya kumar.
Arkadaşlar vallahi vereceğim tek tavsiye kumardan uzak durun. Cidden uzak durun. Yani kumar gerçekten sıkıntılı bir şey.